Hepinize merhaba arkadaşlar. Assassin's Creed ikinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapıda baş üç bölüm çekeceğim. Daha yeter, sonra bir de daha Call of Duty ben editlemedim.
Come in.
Bakın babası bizi çağırdı.
I need these packages cousins of mine in the city.
Boş görevlerle uğraşıyoruz yine.
I also need you to retrieve a message for me from a patient not too far from here.
Va bene. I'll get it done.
Come back here when you're finished. There are some things we need to discuss. And please, my son, stay out of trouble.
O biraz zor ya. Haydi kabul edelim. Haritanın ayrı yerlerinde kaç kilometre yukarı gideceğiz şimdi. Şimdi babası ne yaptın falan diyecek. Bak bu sefer kapıyı çalmadan içeri girdi. Babası yok lan.
Father? Federico! Ah!
Sir Ezio, I'm sorry, I'm so sorry.
What happened? Where is everyone?
They took your father and brothers to the Palazzo della Signoria.
Niye la?
My mother, my sister,
Ezio.
Claudia.
Niye götürmüşler lan?
Are you all right?
Yes, but Mother... She's in shock. They... When she resisted.
It's not safe here. Is there some place you can take them?
Yes, yes, to my sisters.
Do that. Go see my father.
Be careful, Messer Ezio. The guards were looking for you as well.
Ha, biz öğreneceğiz yani niye hapise atıldıklarını. O deminki işten dolayı mı attılar acaba?
He must have
Ha, buraya mı tırmanacağız? Sabahtan beri burayı arıyorum yani.
Ezio. Father. What's happened?
I took a bit of a beating, but I'm all right.
What of your mother and sister?
Safe now.
Annetta took them.
Yes. Wait. You knew this would happen?
Not the way it did, and not this soon. Doesn't matter now.
What do you mean? Explain!
There's no time. Listen closely. Return to the house. In my office is a hidden door. Use your talent to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand?
Yes.
Good. Among the contents is a letter, and with it some documents. I need you to take these documents to Mister Uberti. He was with me in the office this morning.
The Gonfaloniere, I remember. Now please, tell me what's happening. Are the Pazzi behind this? There was a note for you to give me. It said, go, Ezio.
Go now.
Şimdi eve gidiyoruz herhalde. Bak iki dakikada yolları ezberledim usta. Buradan gidelim. Yok. Buradan gideceğiz. Uf uf uf. İki dakikada yolları ezberledim. Bak, hemen iki dakikada götürüyorum arkadaşlar sizi. Neyse atlamasan da olur. Ama atlayacağım mı atlamayacağım mı? Karar ver lan. Baksana boşluk var gibi duruyor aynı. Şuraya atlasam. Canım gitmez en azından. Tamamdır. Şimdi babasının dediği ee, şey yapacağız. Enter hocam. Eee.
You said there was a door.
Ne yapacağız ki? Görüşünü kullan demişti. Burası mı? Wow.
Aha. Şey kıyafetini giyiyoruz. Assassin's Creed. E, e, neyse işte hadi ya. Kıyafet. Vay aslanım.
I have to bring this to Messer Roberto.
Sonunda ya, giydi şunu. Nereden çıkıyoruz buradan da ya?
Traditore! Hey!
Lan ben kıpırdayamıyorum.
Source! Aren't you supposed to arrest me? No.
Ha şu şuraya bas, kılıcını alıyor.
What do you want then? For you to die!
Peki ne ara öğrendik? Hadi tırmanmaya tırmanıyoruz da.
It's not going to happen. Explore other options. There are no other options.
Kılıç kullanmayı ne ara öğrendi oğlum bu? Bir de biz kılıç alınca mı bunlar kılıç aldı? Oğlum burası da ne kalabalık, çekilin lan.
You hurt someone pulling stunts like that. Am I dreaming this?
Bak eksik olan şey tamamlandı şu an. Ne ben video diyeceğim ya. O ne lan? Oraya gitmiyorum. Anneni ve kız kardeşini de al dedi şimdi. Onları mı alacağız? Onlar evde yoktu. Aşağı mı ineceğim? Ne yapacağım? Tam dediği yerdeyim. Bu taraflı mı? Yok. Ha şuraya gideceğiz. Aha gördüm lan. Oy görüyor musun?
Hemen gir şuraya.
Ezio Auditore? What are you doing here at this hour?
It... I, I don't...
Wait, child. Take a breath. Collect your thoughts.
My father and brothers have been in prison. I was told to bring you this.
Ah, I see now. It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up.
How?
The documents you contain evidence of a conspiracy against your family and against the city.
O arkadaki kim lan? Baktı geçti.
I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released.
Thank you, signore.
Of course, my child. Do you need a place to stay? You're more than welcome here.
No, grazie. I'll meet you at the piazza.
Don't worry, Ezio. Everything is going to be fine.
Hadi inanın, hadi öyle olsun. Her şey yaptığımızda falan yüz para veriyor. Bırakın lan peşimi. Lan yokum işte, gitsene. Ben bir şey yapmadım, kendi aşağı düşüyor. Ha, kabul edelim. Lan madem başka bir yere gideceğiz, niye orayı direkt buraya göstermiyorsun? Onlar şey mi lan? Aha, babasıyla kardeşi.
Giovanni Auditore, you and your accomplices stand accused of the crime of treason.
Lan biz bunu demiş yapmadık mı?
Have you any evidence to counter this charge?
The documents that were delivered to you last night! I'm afraid I know nothing of these documents. He's lying!
Need to get closer.
In the absence of any compelling evidence to the contrary, I am bound to pronounce you guilty. You and your collaborators are hereby sentenced to death. You are the traitor, you are one of them.
Ha, bu bize yardım edecekti.
You may take our lives this day, but we will have yours in return, I swear we will! Father!
Aha.
There! Grab the boy! He's one of them! I'll kill you for what you've done! Guards! Arrest him!
Oğlum bunun zırhı nasıl geçecek?
Abbatete. Better run, boy. And fast.
Ya bunlar koşsak bize yetişemez. Oğlum burada daha çok kalabalık var. Tırman. Oo, gördün mü? Oo. Hop zınk. Bana, beni mi yakalayacaksınız lan siz? Tırman oğlum. Tırman. Kılıcımı da düşürdü ya.
Saved us time. Running straight to the cemetery.
Aa, taş atıyor.
Out of the way!
Oğlum çık çık lan lan. Ne yapacağız şimdi, gideceğiz mi bu şehirden? Oğlum bunlar nereden bana taş atıyor ya? Çekilin oğlum. Oğlum adam kafama düştü lan. Çekil çekil lan, çekil lan. Dur buna girmeyeyim şimdi. Burası çıkmaz. Peşimde yoklarsa iki dakika şuna gireyim. Geliyorlar şu. Ha, Bitti mi? Neyse, videoyu burada kapatıyorum. Video uzun oldu çünkü. Bir dahaki bölüme devam ederiz.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You